Bugün sizlerle Throw, Tower of Hell oynuyoruz gördüğünüz gibi. Ee, gördüğünüz gibi Tower of Hell, Tower of Hell ya söyleyemiyorum, onu oynuyoruz. Neredeyse dünyanın en zor parkuru olabilir. Şimdi çıkıyoruz. Ana. Şimdi biraz zor ki bu. Evet. Uy. Uy, çok korkutucu. Arkadaşlar nasıl yapacağım ben? Her atlayışta birileri. Uf, çok zor. Yes be. Hayır. Ya en gıcık oyunu bu ya. Ben başka bir bölüme gideceğim. Aa. Havada durdum. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi duvar duvarım <laughs> okuyamadım. Oyunu oynuyorum, çok zor. Ağlatır yani insanı bu. Çok zor. Oha. Hadi, hayır ya. Çok zor. Ama buradan atlaması en basit. Nazar değdi. Ya bana ne, ben yine bölüm değiştireceğim. Bana ne ya? Çok zor ya. Arkadaşlar ben bunu en fazla ikiye gelebiliyorum. iki iki. Ona da anca. Dünyanın en zor oyunu bu. Parkuru bu olabilir arkadaşlar. Lan. Hı. Üf.
Yaptık. Atlayın siz bir ölümüne. Hayır. Allah'tan bu daha basit yani. Diye. Ya üf. Bir basit bölüm yok mu ya biraz daha? Çok basit olacak bak. Az ama basit. Ama bu oyunda da basiti bulmak mümkün değil ki. Nerede basiti bulmak? Aha, baksanıza basit görüyorum. Zor çıkıyor. Oha yok artık. Daha içine giremedim yok artık diyorum ya. Ya bir önümden çıkın be. Daha basit bölüm buluyorum, önüme geçiyorsunuz ya, geçemiyorum. Siz önden geçin ezik prolar. Arkadaşlar yorumları yazın. Ben mi o tuşuna basamıyorum yoksa bunlar önüme mi geçiyor? Arkadaşlar ben yorumların hepsini tek tek okuyorum. Ya üf. Ben yine bölüm değiştireceğim. Çok akıllıyım. Dırırıt. Dırırırırı. <laughs> Arkadaşlar ben burada kolay bölüm bulana kadar pes etmeyeceğim. Anladınız mı? Pes etmek yok. Pes etmek yok. Hadi. Hadi bakayım, bu daha basit çıkar inşallah. Biraz basit çıksın ya, birazcık. Ya. Biliyorum ben burayı. Bir kere yapmıştım. Bunda ikiye gelirim ben. Tabi zıplama tuşunu basabilirsem. Dırırı. Arkadaşlar. Oha ama ya. Hem zor diyorsun hem kendin yapamıyorsun yani. Evet geçiyoruz. Hileci lan bunlar, değmeden geçiyor. Bekleyelim. Ölsünler. Lan. Ya ben yine kız olduk ya. Ben böyle şansın da çok şanssızım yani. Of çok şanssızım.
Hayal ettiğimden de şanssızım. Arkadaşlar ben zıplama tuşunu bulamıyorum ya. Ya ama ya haksızlık bu da artık ya. Roblox izin ver. Yok artık. Arkadaşlar ben burayı durdurup geçeceğim. Aman boş ver durdurup geçmeyi. Zaten otuz üç üç dakikada. Oha ama ya. Basit deyince nazar değiyor. Zor bu zor. He şöyle. Hadi. Yes be. Hı. Burada ne yapıyoruz? Uy. Hayır. Burayı da sevmedim. Arkadaşlar ben bu gidişte hiçbir yeri sevmeyeceğim gibi gözüküyor. Tower of Hell bu kadar zor işte. Ha söyledim sonunda ismi. Tower of Hell. İsmim değişti sandım ya. Ha burayı da biliyorum. Burası da dünyanın en zor bölümü. Uy. Evet. En zor bölümü dedik. Hayır. Süre bitti. Nerede bunun şeyi? Çıkalım. Nereden? O zormuş. Hadi Ege Pro. Hadi Ege Pro. Geçerdim be. Oha bir tanesi kahverengiye ne ara geldi lan? Daha yeni başladı maç.
Diriri Ege Noob oldu, ismi Pro'ydu ama neredeydi? Ölü gidiyordu. Diriri. Ege Pro'ydu ismi, şimdi Ege Noob oldu. Evet arkadaşlar. Kendime bir söz vereceğim, ismimi Ege Noob yapacağım bir süreliğine. <laughs> Evet cidden noob'um. Şimdi de burayı atlayamıyorum daha. Adam yan yan gidiyor ya. Adam yan yan gidiyor, ben daha düz gidemiyor ya. Ben işte Roblox'ta bu kadar noob'um arkadaşlar. Ama Hankan'ı çağırın, onu bile geçemem. Birinci bölümde kalırım. Evet. Böyle bir bölümle yine karşınızdayız. Bunda kimse geçememiş iş. Hayır. Yes. Gelsene uyuşuk ya. Hayır ya. Sabırsızlık işte. Evet arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar bugün sizlerle bu kadardı. Bir kere daha deneyeceğim ve kapayacağım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugün son şeyimizi yapıyoruz. Ama gelmiyor ki bu da ya.
Evet arkadaşlar, atlıyoruz. Ve gidiyoruz. Ve olmadı. Bugün sizlerle bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Her bitişimi böyle yapmayı çok seviyorum. Ve bay bay arkadaşlar.